Efendim Ankara Kızılay'da programımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Kızılay bölgesinde bugün bizleri hem yaşam koçumuz aynı zamanda da terapistimiz olan Yusuf Üçbaş konuk etti ofisinde. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle yaptığınız işlerden en zoru olan çift terapisini ben sizlerle konuşmak istiyorum. Gerçekten zor olsa gerek çiftlerle uğraşmak burada ya da ilgilenmek.
Uğraşmak değil de onlara farkındalık katmak, evet, bazen zorlayıcı olabiliyor. Yani ister istemez eşlerden biri istemiyor. Öbürü ona nitekim biraz daha bir adım daha ileri geliyor falan ama sonuç itibariyle biraz bizi zorluyor.
Çift terapilerinde mutlaka çiftin beraber mi gelmesi gerekiyor terapilere?
Evet. Yani birlikte geldikleri zaman en azından iki taraf farkındalığı kazandığı için bu sefer de yani bizim sürecimiz biraz daha hızlıyor. Mesela 10 seans, 12 seans gibi bir şeye zaman alıyor bunlar. Bunu 6'ya, 4'e, 5'e indirme şansımız daha çok yüksek oluyor. Yani siz de takdir edersiniz ki bir kişi istediği kadar kendinde farkındalık yaratsın ama karşı taraftan hiçbir şey göremediği zaman emekleri bu sefer de tamamıyla boşa çıkmış oluyor.
Şimdi düşündüğüm zaman bir çift aralarında çözemedikleri problemler var. Burada terapistin onlara katmış olduğu şey ne oluyor? Yani terapistin buradaki rolü ne oluyor çiftler arasında?
Burada sadece biz bunu şöyle söyleyelim. Bu çiftlerin evlilikleri 90 dakikalık bir maç. Biz de ortada hakemiz. Sadece o bireylerin iki taraflı anlaşmalarını sağlıyoruz. Ama sorunlara baktığımız zaman tamamıyla aileden gelen bir kavram olarak oluşuyor. Bu kavramları ortadan kaldırmak için ikisine de bir önerge sunmuş gibi bir şey oluyoruz.
Peki o zaman yine izleyicilerimin de merak edeceği, yine benim de merak ettiğim sorulardan bir tanesini yönelteyim sizlere. Türkiye'de çiftlerin en büyük problemi ne? Yani en çok kavgalar neden çıkıyor?
En çok kavgalar aslında maddiyattan çıkıyor. Şimdi erkeğin cebinde para olduğu zaman çok mutludur. Ama olmadığı zaman acayip streslidir. Evdekilere de dirlik vermiyor biraz.
Yani genelde karşılaşılan sorunlar ekonomik, maddiyatla alakalı mı oluyor?
Ekonomiyle karşılaşılıyor.
Peki mesela bu benim düşündüğüm bir şey ama doğruluğunu tabii ki sizlerden öğrenmek isterim. Çiftlerin yani tarafların yetişmiş olduğu ailelerin de etkisi var mı evliliklerde?
Onun ilk başı zaten hataların, sıkıntıların, ufak tefek çatlaklıkların ilk başı o. Şimdi bizim ülkemizde hep ataerkil aile diye bir şey kavram var. Şimdi erkek babasından ne gördüyse evlendiği eşine aynı şekilde onları iletiyor. Evlendiği eşiyle de annesinin tepkilerini görmek istiyor. Ama burada bunları göremediği zaman eşte bir sıkıntı olduğunu kendince düşünmeye başlıyor. Zaten sıkıntı buradan. Yani bizim ilk başında buradan bir ayrılmamız lazım. Buradan birazcık çağa ayak uydurması gerekiyor. Ama bunları düşündükleri zaman şimdi hep ataerkil hep bu şekilde büyüdü ve de bundan sonra gelen nesil de aynı şekilde devam ediyor. Yani böyle devam ederse bu sıkıntıların hiçbiri bitmez.
Peki çiftlerin özel hayatlarında sosyal medyada son dönemlerde problem olan konuların başında geliyor mu?
TikTok <laughs> geliyor.
Yani TikTok çektiği için mi eşiyle kavga ediyor hanımefendi ya da beyefendi?
Evet.
Bu gerçekten ilginçmiş. Yani neden kavga ediyorlar peki? Yani bu uygulamadaki videoları çekmesini mi istemiyorlar?
Ya şimdi şöyle bir şey oluyor. Örneğin bir tane bayan, isim vermeyelim gene de orada çok sevdiği biriyle, yani hani çok sevdiği derken yanlış da anlaşılmasın.
Hayranlıkla takip ettiğim.
Videolarını <laughs> aynen öyle hayranlıkla takip ettiği biriyle düet etmiş. Şimdi bu aldatma konusu olarak bizim önümüze geldi.
Eyvah eyvah.
Yani bunlar oluşuyor.
Yani buradan da o zaman izleyicilerimize diyelim ki efendim adını şimdi tekrar telaffuz etmeyelim. Belli sosyal mecralarda düet yapmayın birbirinize. Bu da <laughs> eşlerin birbirleri aradığında yaşadığı problemlerin başına geliyormuş ki sizin de aklınızda kaldıysa tek bir kere yaşanan bir olay değil belli ki. Birden fazla kez yaşandı ki şu an gündeme geliyor.
Evet, bu aslında güvensizliğin kaynağı. Yani yoksa onunla düet etti, aldattı falan değil. Burada aslında tamamıyla erkek kendini yetersiz hissettiği için, yani öyle de bir pozisyonlar yok ama erkek kendini yetersiz hissettiği için bunu buradan bir yol alarak sıkıntıyı çıkartıyor.
Aslında hangi konuya gelirsek gelelim başı yine güvensizliğe çıkıyor. Yani çift terapilerinde diye düşünüyorum.
Güven.
Artık güven gerçekten çok zor bulduğumuz bir olgu insanlarda ya da kendimizde. Bu da çiftlerde çok büyük sorun yaratıyordur diye düşünüyorum. Peki burada sizlerin çiftlerde en çok barıştırdıklarınız mı oldu yoksa biten ilişkileri mi gördünüz bu ofiste?
Burada en çok barıştırdığımız oldu. Ama bitenler de oldu, itiraf edelim yani. Biten.
Mutlaka, ama barışanların sayısı daha yüksek.
Tabii ki de daha yüksek. Ya bizim buradaki amacımız sadece burada temel kavramdaki inançlarını alarak onların önlerine kendi yapabilecekleri, yani onların hayal dünyasından alıyoruz. Nasıl diyelim, kendi hedeflerine ulaştıracak. Şimdi A kişisi geliyor, onun inanç kalıbı çok farklı. B geliyor, inancı çok birbirine zıt. Bunları ortak noktada buluşturmaya çalışıyoruz. Zaten insanlar iki seanstan sonra geldikleri zaman burada farkındalık katmaya başlıyor. Şimdi o eşine örnek oluyor. Eşi ne bileyim çocuğuna örnek oluyor. Bu sefer çevrelerindekilere örnek olmaya başlıyorlar. Yani bu süreç böyle devam ediyor, gidiyor. Bir döngü içerisinde. Ama temeli ataerkilden bir kere ailenin kurtulması lazım. Ataerkil aile diye bir şey yok artık. Yani hani babanın dediği, annenin dediği gibi öyle bir pozisyonda değiliz. Ve de eğitim çok önemli. Yani hiç kimsenin ya ben işte okudum, işte ne bileyim doktor oldum deyip bitmiyor. Veya avukat oldum deyip bitmiyor. Veyahut da onların maaşını beğenmeyip ben esnaf olacağım deyip bitmiyor. Yani ne iş yapıyorsak bunun eğitimini tamamıyla almamız gerekiyor.
Aslında sadece yaptığımız meslekle alakalı değil, günlük ilişkilerimiz için, iş ilişkilerimiz için de kendimizi aslında ayrıca eğitmemiz gerekiyor. Sadece okullarda verilen eğitim değil. Beraberinde de şimdi yaşam koçluğu da yapıyorsunuz sizler burada. Artık hepimizin bir yaşam koçu var diyoruz ama yaşam koçluğunun da aslında ne anlama geldiğini hala oturtamıyoruz kafamızda. Ne yapar yaşam koçu?
Yol arkadaşlığı yapar sadece yaşam koçluğu. Yani yaşam koçluğu dediğimiz zaman bir psikolojik danışmanlık gibi bunu düşünmeyelim. Yani onlar telkinlerde bulunurlar, ne bileyim veyahut da psikiyatriye giderse ilaç yap. Bizimki tamamıyla öyle değil. Yani mesela siz bana geldiniz, ortak bir hedefiniz var. Orada ulaşmak için uğraşıyorsunuz. Yani biz burada sadece bizim yaşam çemberi dediğimiz bir tane çember var. Eğer orada bir tane tökezleme varsa oradaki zaten hayatınız devamlı dönüş yapmıyordur. Orada takılıyordur. Biz burada onları birlikte saptıyoruz. O kişiye farkındalığını yaratıyoruz. En önemlisi yapabilirim algısını NLP teknikleriyle bunun beynine işliyoruz. Zaten ondan sonrası devamı geliyor. Gene sizin de başta dediğiniz gibi güven. Kişi kendine güvenecek.
Kişi kendine güvenecek, bu yolculuğa çıkarken de tabii ki beraber bu yola çıkacağı yaşam koçuna da güvenecek.
Evet, tabii ki de. Onu da iyi araştırması gerekiyor.
Peki yaşam koçluğuyla NLP birbiriyle bağdaşmış durumda mı? Yani beraber hareket eden iki uygulama mı?
Evet, şimdi yaşam koçluğu aldıktan sonra, bunun eğitimini aldıktan sonra bir ofis açabiliyorsunuz, bir işletme sahibi olabiliyorsunuz. Ama NLP tekniklerini de öğrendiğiniz zaman, bir NLP uzmanı olduğunuz zaman, sinir dili programlamadır NLP. Bu onu birbiriyle bağdaştırıyor. Hani eğitimde dedik ya, birini aldığımız zaman bırakmayalım, arkasından devam edelim diye. Bu aynı o şekilde. Yani bakın NLP alkolü bıraktırıyor, sigarayı bıraktırıyor, uyuşturucu maddeyi bıraktırıyor, kişinin kafasındaki ne bileyim kötü düşünceleri onları temizliyor, arındırıyor.
NLP ilişki ve evlilik danışmanlığını da kapsıyor. Eğitim koçluğunu, yönetim koçluğunu, bütün hepsini kaplıyor diyebilirim.
Yani NLP ile aslında yapılabilen birçok terapi yöntemi yine var birbiriyle bağdaşan.
Çok fazla.
Sizler de bunu Ankara bölgesinde faaliyet göstererek burada sizlere danışanlarınızla hareket ediyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Diğer bölgelerden peki sizlere ulaşanlar oluyor mu bu konuda? Yani illa ofisinize gelebilmeleri mi gerekiyor yoksa Skype görüşmeler?
Yok. Yok yok, olur mu? Ya İstanbul'da, Antep'te, Maraş'ta bile müşterilerimiz var yani seanslarımızı oradan da devam ettirebiliyoruz.
Yani Türkiye'nin diğer illerinden de sizlere ulaşabilirler. Bu arada Yusuf Beyleri sosyal medyadan da takip etmenizi öneririm. Çünkü her insan eğitilebilsin diyor orada kitap çekilişleri de yapıyor.
Evet, kitap çekilişleri yapıyoruz Ece Aile Danışmanlığı sayfasından. Ya mutlaka veriyoruz. Herkese her istediğini veriyoruz.
Yani bir telefon hediye ama efendim bir telefon hediye etmektense ya da herhangi bir ürün hediye etmektense kitap hediye etmeyi tercih etmiş.
Ama eğitim olacak.
Çünkü kendisinin de dediği gibi önce kendimizi ve çevremizi, ailemizi eğitmemiz gerekiyor. Ben sizlere çok teşekkür ederim. Sizlerin son olarak aktarmak istediği bir şeyler var mıdır efendim?
Ben sadece ailelere şunu söylüyorum. Eğer artık biz hani 50-55 yaş dönemlerindeki insanlar ben bir daha mı yaşayacağım diyor. En azından çocuklarımızı düşünelim. Özellikle erkekler, ben ne yapabilirim diyen erkekler de vardır. Ben eminim yani aileme bir şeyler katabilir miyim? Annelerini sevsinler. Onlar anneyi severlerse, eğer baba anneyi severse, daha demin anlattığımız gibi bütün bireyler babadan ne görüyorsa onu inceleyecektir. Eğer o annesini severse o da evlendiği eşini sevecektir, çocuğunu sevecektir.
Yani aslında çocukluktan başlamak gerekiyor eğitime. Tabii ki ailenin de, çekirdek ailenin, ebeveynlerin de bu konudaki rolü çok büyük. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl takip etsinler sizi?
Beni ismimle de araştırabilirler. Instagram sayfasından. İşletmemizin ismi de Ece Aile Danışmanlığı. Ece Aile Danışmanlığı sayfasından da takip edebilirler.
Bizler de sizlere çok teşekkür ederim efendim ve ekran başındaki izleyicilerimize diyeyim ki efendim hazır yaşam koçumuzu da bulmuşken biliyorsunuz program içerisinde Ali Çiçek'ten bayağı bir mobbing görüyorum. Kilo aldın, kilo verdin. O konuda da biraz hocamla ben bir konuşayım, bir destek alayım, yaşam koçluğu alayım. Sizler de o sırada şöyle bir bakına durun.